Herkese merhabalar. Üç buçuk saat yol geldikten sonra yepyeni partımıza, Kuşadası partına hoş geldiniz. Yaz turumuzun Kuşadası'nda Pine Bay Resort Otel'de olacağız. Çok az kaldı gözüküyor. Kaç dakikamız kaldı? sekiz dakikalık yolumuz kalmış. Ee, ilk görünüş olarak burası Marmaris'ten daha sıcakmış gibi duruyor. <laughs> Sanki daha sıcak bir hava olacak. Bu otel daha da büyük. Ee, Kuşadası kısmı e, daha fazla Pine Bay Oteli birazcık tanıtım gibi olacak. Orada nasıl zaman geçirdiğimizi gibi olacak. Orada görüşürüz. Girişimizi yaptık. Palmiyeler güzellik katmış buraya.
Karşıladı.
<laughs> Şuradan deniz gözüküyor. O kadar şey miyiz?
Şeyiz.
Uzak mıyız diye bayağı yürüyeceğiz gibi şeydi. Otel içi, otel bayağı büyük.
Yok, şurası aşağıda hemen.
Ha, buradan aşağı inince.
Sen ötesin.
Öbür taraftakini gördüm.
Evet, ötesini gördüm.
Tamam.
Şurası otopark muhtemelen.
Aynen, sol tarafta park dediler.
Girelim bakalım.
İçeriden daha neler çekeceğim neler. Biraz erken geldiğimiz için o da hazırlanana kadar biz yemek vesaire oralara şey yapacağız. Gideceğiz. Şöyle ilk görünüşü. Bir yemeğe gidelim bakalım. Ben biraz çalışmacı önce hanımlar yemek için gittiler. Bilgisayar açılırken ben şuradan birazcık çekeyim dedim. Biz ana bina tarafında olacakmışız. Buralarda mı olacağız? Bir bakalım bakalım odayı neresi verecekler. İki civarı veriyorlar odayı ya. Onun için beklemedeyiz. Deniz Aqua Park'ı da yiyecekleri de merak ediyoruz. Odamıza giriş yaptık. Odanın level arttı tabi. <laughs> Burada. Şöyle man- manzaradan başlayayım.
Alıştığımız.
Alıştığımız level'a geldik. Böyle manzaramız da güzel.
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Burada böyle. Gel aşağı tarafı beraber gösterelim Ayşegül.
Var.
Buraya içecekler de koymuşlar.
Dört tanesi var.
Odamız böyle. Bu da Ayşegül. <laughs> Balkona da çıkayım. O aquaparklarda, aquaparklar orada. Onlara da geçiş yapacağız. Şerefsiz elimi niye sokuyor? Startı verdim Ayşegül.
Bir dakika dur.
Hazır mısın?
Değilim.
Aa, oradakiler kaydı bak.
Aynen.
Tut elimden. Elimden tut. Ben kayamadım.
Baba ayağım yere değiyor benim.
Benim sırtım yere vurdu. <laughs> Bu bir.
Ay.
Şimdi önce ben kayacağım, arkadan Ayşegül gelecek, tamam mı? Hazır mıyız? Ayşegül'ü bekliyoruz şimdi.
Güzel.
Benim kolum yandı. <laughs> Kolumu sürttüm.
Benim de bacağım.
<laughs> Ama eğlenceliydi.
Ama çok güzel.
<laughs> Bakalım bunda nasıl olacak Ayşegül. Şimdi sıra sarıda. Bu sarıdan böyle döne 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 döne. Yine önden ben sonra gideceğim Ayşegül'ü aşağıda karşılayacağım. Sonra Ayşegül'ü bekliyoruz arkada. Ayşegül'ü bekliyoruz.
Hiç çığlık atlama gerek yok. Attım ama.
Aynen öyle. Çığlıklık değildi ama güzeldi.
Çok güzeldi.
Çok güzeldi. Döne döne geldik.
Ha, şöyle.
<laughs> Aquapark'a gittik. Havuzda yüzdük. Otel çok büyük. Yürüdük yürüdük. Yorulduk. Normalde bizim zaten tatilden beklentimiz bol bol yorulup yüzüp yemek yemek üzerine oluyor.
Bir iş gez.
Yani şu an hissettik onu. Aslında üç gününü geçirmiştik şeyin, tatilin. Şu an hissettik.
Ama zaten amacımız oydu. Biz bir tatil alıp önüne arkasına ufak ufak iki gece üç günlük şeyler.
Tabii tabii. Esas tatil bu. Hani ayarladığımız bu. Önüne Marmaris, sonrasına Ayvalık, Cunda. Arada bir e, Sığacık gezmecesi, sonrasında bir Bozcaada gezmecesi tarzında bir tur kendimize yapmıştık. Şimdi yemeği de biraz çekeyim, neler varmış onları da göstermeye çalışayım. Her yer çok kalabalık olduğu için yemekleri çekemedim, gösteremedim ama biz de masada gayet güzel bir şey yaptık. Köftesi de var, danası var, hindisi var, kızartması var, la, e, lazanyası var, pidesi var. Merse biraz daha neler gördüm başka. Tatlısı zaten envai çeşit tatlısı var.
Her şey çok güzel.
Merş, Ayşegül böyle seçmiş ama ben biraz daha baklavamsı olanları da gördüm. Ben biraz onlara da şimdi gireceğim. Bugünlük gözüken bunlar. Ayşegül nereye? Mini disco time. Koşturdu yetişti Ayşegül Mini Club'a. Çıkan şarkılar sonra telife girer girmez bilmediğim için ben şimdiden göstereyim. Burada bir canlı müzik olacak şimdi. Ona geldik. Başlamadan onu bir göstereyim dedim. Sabah şezlong'a havlu bırakma için çıktım yola. Kimseler yokken çekmesi daha rahat olacak şimdi diye. Şöyle bir göstereyim dedim. Bu bir tane havuzu. Denizine zaten gitmedim, daha denizine gideceğiz. Dün çok dalgalıydı. Dün çok dalgalı olduğu için bugüne bıraktım biraz. Suyun içinde çekmeyi sevdiğim için, kendimce görmeyi de sevdiğim için biraz bulanık olur diye düşünerek bugüne bıraktım onu da. Akşam eğlenceleri de güzel. İlk defa geliyoruz Kuşadası'na. Ya normal gezmeye gelmiştik aslında ama beş yıldızlı otel olarak ilk defa Kuşadası'na geldik. Normalde Antalyacıydık. Gayet güzel.
Şuradan denizi de bir gösterelim. Bayağı büyük otel. Bu görünen her şey bu otel sınırları içerisinde. Ama daha sabahtan da dalgalı. Ona da bakacağız. Yerimi bu taraftan, Aqua Park tarafından yer kapacağız. Denizi bu taraftan da çekeyim. Dalgalı ama denizde bulanıklık yokmuş aslında. Gözlük almış olsaydım şimdi girip bir çekim yapardım aslında. Neyse, o da öğlene kalsın, biraz daha güneş çıksın. Aqua Park tarafı bu tarafa doğru, ben yola devam. Bu yine diğer bir havuz. Biz burada olacağız bugün. Dünkü canlı müzik burada olmuştu. Aqua Park bu tarafta. Burada yine bir havuz var. Bu da güzelmiş ya. Gölge olarak burası daha gölge olacak gibi geldi. O yüzden orayı seçtik. Buradaki havuz da güzelmiş. Ayşegül fazlaca Aqua Park'ta vakit geçirmeyi sevdiği için Aqua Park tarafında yine çekerim birkaç tane video. Sırada kahvaltı var.